Ağrı Dağı hem efsaneleriyle hem aşk hikayeleriyle anılır. Zalim hükümdarlara, eteklerinde gezinen yağız atlara, göllerinde yıkanan beyaz kuşlara dair masallar anlatılır. Kurulmakta olan bir şehrin ilk yapısında dağdan alınan taşlar kullanılırsa o şehrin sonsuza kadar yaşayacağına inanılır. Bereket, ölümsüzlük ve cenneti simgeleyen bu dağın bir başka ruhu, bir başka hikayesi vardır. Onun hikayesini anlamak için gelin hep birlikte binlerce yıldır kulaktan kulağa, nesilden nesile aktarılan efsanelere kulak verelim.
Ağrı milyonlarca yıllık yaşıyla gerçekten insanlara, insanlığa büyük şeyler öğreten, derin şeyler öğreten bir dağ kuşkusuz. Annem şöyle derdi biz küçükken. Eskiden bu dağların kanatları varmış. Bu dağlar uçar, istedikleri yere konarlarmış. Ama her konup kalktıklarında öyle yanarmış ki canı toprağın. Bir gün toprak ana dayanamamış bu acıya. Ey yüce yaratıcı demiş, şikayetim var senin bu haylaz dağlarından. Her konup kalktıklarında üstüme bütün damarlarım kanar, içim kanar, özüm kanar. Yalvarıyorum sana. Kurtar beni bu acıdan. Anlamış toprak ananın bu büyük acısını yaratan Tanrı, o gün dağların kanatlarını bir altın makasla keserek onlardan bulut yapmış. İşte o gün bugündür bulutlar hep dağlara dağlara gidermiş. Hep Ağrı'ya Ağrı'ya gidermiş.
Ağrı Dağı çevresinde anlatılan efsaneye göre Zaloğlu Rüstem devler ve dinozorlara karşı yıllarca mücadele vermiştir. Bu mücadelenin en büyüğünü Ağrı Dağı'nda vermiştir. Sık sık Ağrı Dağı'ndan inen devler ve dinozorlar dağın etrafında olanlara büyük zararlar vermiştir.
Bir gün Zaloğlu Rüstem, devler ve dinozorlara karşı büyük bir mücadeleye girişir ve sonunda onları mağlup eder. Ağrı Dağı'nın eteğinde bulunan Kültepe üzerine toplar. İnsanlığa büyük zararlar vermiş bu yaratıkların neslinin tükenmesi için el açar Tanrı'ya. Tanrım, bir gün öleceğiz. Bizim gibi güçlü kuvvetli kimseler gelmeyecektir. Bu durumda bunları Ağrı Dağı'ndan aşağıya indirme demiştir. Bu dileğini Tanrı kabul eder ve bu yaratıkları taşa çevirir. Bugün Kültepe üzerinden birbirinden farklı şekillerde olan kayalıklar üzerine muhteşem tatta hikayeler anlatılarak bugüne kadar gelinmiştir. Ağrı Dağı yeryüzünde kült bir dağdır. Çünkü Nuh efsanesine göre insan başta olmak üzere bütün canlılar buradan yeryüzüne dağılmıştır. Ve Nuh'un gemisinin de burada olduğunu tarih boyunca insanlık inanmıştır. Ağrı Dağı ülkemizi ve özel olarak da sevgili Iğdır'ımızı dünyaya tanıtan güçlü, kuşatıcı bir kimliğin adıdır.
Ağrı Dağı ile ilgili birçok mitolojik anlatımlar vardır. Ama bunların içerisinde benim tespit ettiğim mitolojik anlatımların içerisindeki en önemlisi yılanlar ve kartallar. Derler ki yılanlar ve kartallar birbirlerine sitem ederlermiş. Yılanlar Ağrı Dağı'nın tepesine kartalların bu saldırısından dolayı tırmanamıyorlar ve onlara haber gönderiyorlar ki ya savaşı kabul ediniz yahut da biz de Ağrı Dağı'nın tepesine tırmanacağız. Bu söz üzerine her iki grup da savaşı kabul ediyorlar. İşte yaşlıların anlattığına göre 93 Harbi'ndeki yılan ve kartal savaşlarının Iğdır Ovası'nda bahse konu olan yerde şiddetli bir şekilde geçmesinin altında yatan sebep her iki kesimin de birbirlerine beddua etmelerinden kaynaklanmış. Kartallarla yılanların çarpışmasından sonra Onlar kendi sahalarına çekilmiş ve çekilmeden önce de şu bedduada bulunmuşlardır. Yılanlar kartallar için şöyle demiştir. Allah'ım bizi Ağrı Dağı'nın zirvesine tırmanmamıza, çıkmamıza müsaade etmeyen kartalları kabz-ı ruh et, o tepede kalsınlar. Kartallar da yılanlar için şu bedduada bulunmuş. Allah'ım bu çarpışmada birçok zayiata sebep olan yılanları öyle bir mekanı olsun ki Beni Adem onların bulunduğu yere çıkmasın. Rivayet bu ya, her ikisinin de bedduası kabul olmuş. Ağrı Dağı'nın tepesinde kartalın şu andaki görünümü özellikle bahar ve yaz aylarında bir kartal, belirgin bir şekilde bir kartal görünümü. Yılanların rivayet odur ki yılanların bedduasından onlar kabz-ı ruh olmuş ve kartal sembol olarak Ağrı Dağı'nda görünüyor. Kartalların bedduası da kabul olmuş ve böylece Büyük Ağrı ile Küçük Ağrı Dağı arasındaki ovada yılan ve akreplerin, çayanın çokluğundan dolayı o bölgeye maalesef insanlar bu tehlike yüzünden gidememişler.
არარატის მთა, რომელიც მდებარეობს თურქეთის ქალაქ იღდირში, დიდი მნიშვნელობა აქვს არა მხოლოდ ისლამურ, არამედ ქრისტიანულ სამყაროშიც. ყველაზე მნიშვნელოვანი ფაქტი არის იგი, რომ ის მოხსენიებულია წმინდა წიგნებში. წარღვნის შემდეგ სწორედ აქ ჩერდება ნოეს კიდობანი და სწორედ ამ მთაზე ღმერთი ნოესთან ანახლებს აღთქმას. მან ნოესაგან დაუდო ახალი გზა კაცობრიობას და დაიწყო სამყაროს სულიერი განვითარებაც. როგორც ჩვენთვის ცნობილია, ამ ყველაფრის დასაბამი არის უმშვენიერესი არარატის მთა. აქ იწყება ახალი სიცოცხლე. როდესაც მტრედი კიდობანში ბრუნდება ზეთისხილის რტოთი, ის ფაქტი არის ძალიან დამაფიქრებელი და ამაღელვებელი არა მხოლოდ ქრისტიანული სამყაროსათვის, არამედ მთელი კაცობრიობისათვის, რადგანაც ჩვენ ვიტყობთ, რომ სამყარო უკვე მზად არის ჩვენს მისაღებად.
ასევე ამ მთაზე ხდება პირველი მყარ მიწასთან შეხება, რა თქმა უნდა, წარღვნის შემდეგ და მადლიერების საფუძველზე მსხვერპლშეწირვა. ღმერთი იღებს ამ მსხვერპლშეწირვას და აკურთხებს მის ოჯახს, ანუ კაცობრიობას. იგი ამბობს: ინაყოფიერეთ, იმრავლეთ და გამრავლდით. ხოლო კაცობრიობა გამრავლებას იწყებს იქ, სადაც შეჩერდა ნოეს კიდობანი. ეს ადგილი კი იღდირში არსებული ულამაზესი და ძალზედ მომხიბვლელი არარატის მთაა.
İlk çağlardan beri bölgemizdeki en emniyetli kervan yollarından birisi de Büyük Ağrı ve Küçük Ağrı arasında kalan geçittir. Rivayete göre Arap Yarımadası'ndan 40 deve yüklü bir kervan bir gün yolculuk sırasında buradan geçerken suları biter ve büyük bir su sorunu yaşarlar. Bu susuzluğun karşısında kervancıbaşı kervanı durdurarak adamlarına bölgeye dağılıp su aramalarını emreder. Uzun aramalardan sonra adamları geri döner ve maalesef su bulamamışlardır. Artık dayanacak halleri kalmayan kervanın kervancıbaşı ellerini havaya kaldırarak Tanrı'ya dua eder. Der ki, Tanrım bize su bahşet, sana bir deve kurban edeceğim. Ve kervancıbaşının bu dileği kabul olur. Büyük bir pınar çıkar ortaya. Buna kervan ve ehli çok sevinirler. Sularını içer, sularını doldurur, banyo yaparlar, hayvanlarını sularlar ve mutluluk içerisinde yollarına devam ederler. Tabii kervancıbaşı verdiği sözü unutmuştur. Buna öfkelenen Tanrı büyük bir gürültüyle Ağrı Dağı'nı sarsarak onları taş haline getirir. Bugün o bölgede gördüğümüz taş heykeller o kervanın hikayesidir. Yine aynı bölgede gördüğümüz pınar bugün Süreyya Çeşmesi veya Süreyya Pınarı diye adlandırdığımız pınardır ki halen daha o pınardan su içenlerin, o pınarda yıkananların sonsuz şifa bulduğu, bütün hastalıklarına çare olduğu rivayet edilmektedir.
Dipsiz Göl, Küp Gölü. Iğdır ve çevresinde Küp Gölü'nün dibinin olmadığına inanılır. Zamanın birinde bir çoban bu göle kavalını düşürmüş. Aylar sonra bu kaval Bulakbaşı köyünde bulunan Karasu'dan çıkmış. Bu yüzden bu göle Dipsiz Göl denmiştir.
Ağrı Dağı görüntüsüyle herkesi büyüleyen bir dağ. Benim alanımın da coğrafya olması nedeniyle bu dağa ayrı bir ilgi duyarım. Iğdır halkı şehir olarak da arkasını bulutların içerisindeki bu görkemli dağa yaslamış durumda. Tabii bu dağın çok eskiden beri çok efsaneleri vardır. Değişik tarzda efsaneleri vardır. Efsanelerinden biri de Ağrı Dağı'na kimsenin çıkamayacağı inancına dayanan bir efsanedir. Bu efsaneyi de eşim devam etsin.
Doğru, öyle bir efsane var. Iğdır halkınca dillendirilmiş olan. Şöyle ki ak bir devin tılsımından bahsedilir. Kimsenin Ağrı Dağı'nın zirvesine çıkamayacağı inancı şöyle gelişmiş. İnsanlar gündüzleyin yol alıyorlar. Sürekli yürüyorlar, yürüyorlar, yürüyorlar. Amaç Ağrı Dağı'nın zirvesine çıkmak. Ancak belirli bir süre gittikten sonra doğal olarak yoruluyorlar. Yorulunca dinlenmek istiyorlar. Oturunca bir miktar uyuyorlar. Ancak uyandıklarında kendilerini Ağrı Dağı'nın eteklerinde buluyorlar. Tekrar yürümeye başlıyorlar. Tekrar yürüyorlar, yürüyorlar, yürüyorlar. Yoruluyorlar. Tekrar dinleniyorlar. Dinlenirken uyuyorlar. Uyandıklarında tekrar Ağrı Dağı'nın eteğinde kendilerini buluyorlar. Dolayısıyla bu şekilde bir döngünün içerisinde yer aldıkları için bir türlü Ağrı Dağı'nın zirvesine ulaşamıyorlar.
Yakup Peygamber Türbesi. Büyük Ağrı Dağı koynunda Yakup Peygamber'in türbesi vardır. Buraya her yıl Temmuz-Ağustos ayında ziyaretçiler gelir, kurban keser, adak adar, namaz kılar, ibadet ederler. Vaktiyle oğlu Yusuf'a kavuşan Yakup Peygamber, ömrünün son çağlarında Hazreti Nuh'un dağına gitmek ister. Kervanlar hazırlanır, yola çıkılır. Hazreti Yakup çok yaşlı olduğu için oğlu Yusuf ve Bünyamin'i yanına çağırır. Atanızın ve insanlığın ikinci defa ayak bastığı Ağrı Dağı'na gidiyorum. Bu son arzumdur. Burada öleceğim. Beni Ağrı Dağı'na gömün diye vasiyet eder. Yakup Peygamber'in kervanı Kenan ilinden ayrılır. Günlerce yol aldıktan sonra çok güzel, Tanrı'nın bütün verimini esirgemediği Sürmeli Çukuru'na varırlar.
Çok haşlanır burada. Atası Nuh'un ilk ayak bastığı yerin kutsallığına inanarak Ağrı Dağı'na çıkar. İyice ziyaret eder. Yazın sıcak günlerinde bir ay Ağrı Dağı'nda kalır. Bir gün hastalanır ve ölür. Vasiyeti yerine getirilerek Ağrı Dağı'nın yamacına gömülür. Ağrı Dağı'nın koynunda Karnıyarık olarak bilinen büyük bir vadi vardır. Bu vadi Yakup Vadisi'dir ve Yakup Peygamber'in mezarı da burada bulunmaktadır. Gayrimüslimler hac ziyareti için buraya gelirler. Ahura ya da Akuri diye bilinen bölgede 1840 depreminden önce burada Yakup Manastırı vardır. İçinde keşişleri dahi bulunmaktaydı. Dünyanın sayılı yerlerinden ziyaretçileri gelirdi. 20 Haziran 1840 depreminden birkaç gün önce Ağrı Dağı'ndan garip sesler, yer altından da gürültüler gelmeye başladı. Gün geçtikçe şiddetlenen bu korkunç sesi duyan halk, Ağrı kızdı, gazaba geldi demeye başladılar. Bir gece Ağrı Dağı Sürmeli Çukuru yamacından patladı. 1600 nüfuslu Arkuri kasabası ve yakın köyleri lavlar altında kaldığı gibi Yakup Manastırı da taş ve topraklar altında kalarak yok oldu. Bugün buraya gelen turistler köy ve mezar kalıntılarını ziyaret etmektedirler.
Ağrı Dağı ile ilgili efsanelerle büyüdük hepimiz. Büyüklerimizden dinlediğimiz hikayeler bizleri alır götürürdü hayaller ülkesine. Bu hikayelerden birisi de şöyleydi. Ağrı Dağı'nın bulunduğu yer bir zamanlar ova imiş. Burada yaşayan bir köylünün iki kızı varmış. Bir gün bu iki kardeş odun toplamaya gitmişler. Yeterince odun topladıktan sonra abla odun lengini küçük kardeşinin sırtına yüklemiş ve yola koyulmuşlar. Biraz gidince yorulan ve beli ağrıyan küçük kız ablasına, "Belim çok ağrıdı abla, ne olur biraz da sen taşı" diye seslenmiş. Ablası kulak asmamış, biraz sonra daha gitmişler. Küçük kız yine ablasına seslenmiş. Ablası hiç oralı olmamış. Küçük kız sonunda dayanamamış. "Abla, abla" demiş. "Senin gibi ablam olacağına olmaz olsun. Dağ olasın, taş olasın. Uzun uzun kış olasın. Belimdeki ağrı adın, seller yağmurlar muradın olsun" diye beddua etmiş. Ablası durur mu? O da vermiş veriştirmiş.
Senin gibi kardeşim olacağına taş olasın, saçların çayır, eteklerin bayır olsun. Başın dilin gibi sivri, yamacın boynun gibi eğri, adın da benim gibi Ağrı olsun. Derken bir gürültü kopmuş, bir toz bulutu kaplamış ortalığı. Biraz sonra ovada iki yüce dağ sivrilmiş. Biri küçük Ağrı, diğeri büyük Ağrı.